Ege ne yapıyorsun burada? Sabahtan beri seni arıyoruz.
Allah'ım yarabbim şuna bak ya.
Ya şuna bak, pizza yemiş ya.
Ya şuna bak, kaç tane pizza yedin de böyle oldun, uyuyakalmışsın ya. Ya şu pizzanın fiyatlarına bakın, 5 dolar, 3 dolar, 4 dolar, 3 dolar. İnsan 5 dolar mı?
Ece. Hah, uyandı.
Ya şuna bakın ya.
<laughs> Yerinden kalkamıyor. Tontiş.
Ya Ege ne yaptın?
Kaç tane yedin?
Aa bak yere düştü. Ege ne yaptın? Böyle bir şey mi olur ya? Ya bir şey söyleyeceğim.
Ece bu ikinci paketiymiş bir de.
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Ya Ege bir şey söyleyeceğim.
Yalnız bir de bir şey fark ettim.
Ege normalde 10 paket yemez mi?
He?
Niye bu kadar az yemiş?
Bakın menüde normal pizza şeyleri var, tamam mı? Neden en aşağıda insan yazıyor?
Pepperoni, margarita, pineapple.
Aa, ne demek insan ya?
İnsan mı?
İnsan pizzası mı? Çok saçma.
<laughs>
O neydi be? O ses de neydi?
Ha?
Sizler şu anda içeri sıkıştınız.
Ne? Kimsin sen?
İçeri mi sıkıştık? Ya ne diyor bu adam ya?
Ana.
Nasıl yani? Çıkamıyor muyuz artık?
Bir dakika.
Ya ne oluyor ya?
Ana!
Ya ne oluyor?
Kapıyı kilitlemiş. Arkadaşlar kapıyı kilitlemiş biri, baksanıza. Çıkamıyoruz dışarı.
Arkadaşınız Ege'nin yanına gelmeyecektiniz. Buradan ne yaparsanız yapın asla çıkamayacaksınız. Ayrıca sonunuz nasıl olacak biliyor musunuz? Mutfağa gidip ateşe bakın görün.
Oy ne? Şuna bak Ece, duydun mu?
Alena dedi ki sonunuz nasıl olacak biliyor musunuz? Mutfağa gidin, ateşe bakın görün dedi. Ama ondan önce camları kırmaya çalışalım.
Mutfağı mı?
Ana! Ege
Mutfağa gidin,
Camlar çok sert.
sen.
ateşe bakın, sonunuz öyle olacak dedi. Aa! Ay çok
Kaç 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 kaç.
Ya Ege!
korkuyorum.
Bizi nereye getirdiğini farkında mısın ya? Ben insan mı yedim şimdi what diyor. Yok ya, sen pepperoni yemişsin. <laughs> Aha.
Sen, sesimi duyan.
Kime diyor bu?
Şu anda gidip bu parkuru bitirmezsen sonun öyle olacak.
Ay arkadaşlar parkur markur diyor. Ne saçmalıyor bu?
Aha, çabuk gidin.
Çabuk çabuk çabuk.
Buradan çıkalım çıkalım.
Şimdi ileri gidip asansörden aşağı inin.
Aa, bu ne? Tamam hadi.
Allah, asansörden.
Asansörden mi ineceğiz? Ben korkuyorum, inmesek mi?
Ece buradan kurtulmak için onun dediklerini yapmak zorundayız.
Aa, tutamıyorum, hiç tutacak bir yer bile yok.
Allah'ım. Çok çok sallanıyor. Çok korkuyorum ben.
Nasıl asansör?
Aa! Aa!
Aha. Ay, burası neresi?
Bu da ne böyle?
O da ne?
İlk parkurumuza karşı karşıyasınız. Bu parkurda aşağı düşerseniz ne olacağını görüyorsunuz.
Aa, olamaz.
Aa, aşağı düşmek istemiyorum. Çok korkuyorum.
Ya ittirmeyin.
Aleyna, aşağı düşmek istemiyorum.
İttirmeyin, sıra sıra. Ben de istemiyorum. Sıra sıra gidin.
Aa! Ege aşağı düştü. Aa, ben de düştüm.
Aa!
Tane yedin.
Aa! Arkadaşlar cozurt oldum ben.
Çok dikkatli olmalıyız. Hop.
Aa!
Düştün mü? Kurtuldun mu? Heh. Oh ben kurtuldum.
<laughs> Arkadaşlar çok kötüyüm ya.
Başardım. Çok zor. Bu adam neden böyle şeyler yaptı?
Önden çekilin.
Heh. Oh be. Atladık Ece, kurtulduk.
Evet, ilkini iyice geçtiniz. Şimdi geri dön. Şaka yaptım. Geri dönersen ne yapacaksın? İkinci parkur.
Oh. Ouch.
İkinci parkur. Dinozor kapanlarını geçmen lazım.
Benim pizzam bitmedi ki diyor. Ya Ege gerçekten pizzanın derdinde misin? Arkadaşlar bunlar dinozor kapağıymış, duydunuz mu?
Aa, Ege gitti gene.
Aa!
Ya bu şişkolukla biraz zor kurtaracağız.
Dinozor kapalı.
Aha Efe de gitti.
Ay dinozorların şeyi.
Allah'ım.
Üçüncü parkur.
Yo yo yo.
Burada ben varım.
Aha.
Seni görebilirim. Geçmek için pizzaları takip etsen iyi olur.
Seni görebilirim diyor. Arkadaşlar pizzaları takip edeceğiz. Karanlık oldu.
Aleyna adamı dinle, siz konuşunca duyamıyorum. Galiba pizzaları takip etmemiz gerek. Aa! Adam geliyor. Geliyor.
Aa, o konuşan adam bu muymuş, konuşan adam?
Geliyor. Geliyor.
Evet evet evet.
Aha.
Kaç.
İmdat!
Aa, atladım
İmdat! Ah!
Hadi.
atladım. Oh be. Ah.
İyiydiniz. Şimdi dördüncü parkur. Buradaki yeşil sıvıya değmeden geçmeniz lazım.
Oh.
Bu sıvıyı ne olduğunu bilmek istemezsiniz.
Oh. Oh.
Aleyna duydunuz mu? Bu sıvıya değmeden geçmeliymişiz.
Ay, doyduk Ece, doyduk.
Evet evet duyduk.
Ay! Değdim. Her tarafım kaşınıyor. Ben buradan geçeceğim.
Aa, çok dikkatli ol Ece. Aha.
Ya beyninizi kullanıp buradan gidin arkadaşlar bakın.
Evet ya, saf gibi biz de nereden gidiyormuşuz ya. Allah'ım.
Geliyorum, geliyorum. Hop. Tamam şimdi yukarı çıkacağız herhalde.
Heh. Oh be, çıkıyoruz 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 çıkıyoruz.
<laughs>
Lan! <laughs> Ya.
Ece bu adam burada bak.
Hani?
Baksana işte burada bak.
Aa!
Şimdi beni dinleyin.
Elimde.
Şu iki tane kahverengi saçlı kız önden gitsin.
Dinliyoruz.
Eğer burada takılırsanız sonsuza dek takılacağınıza yemin edebilirim. Bu yüzden yavaş yavaş gidin.
Oh.
Tamam tamam durun.
Oh.
Arkadaşlar önden ben gidebilir miyim? Hepiniz öne atlamayın bakın.
Tamam. Tamam Ece git.
Bunlar ne? Ay, çok korkunç gözüküyor.
Allah. Örümcek. Ece sen örümcekten çok korkarsın.
Örümcek ağına dokunma diyor. Dokununca ne oluyor ki? Aa! Sakın dokunmayın.
Ah.
Arkadaşlar.
Jumpscare.
Tamamdır.
Örümcek ağına sakın dokunmayın.
Sakın dokunmayın. Sakın. Hop.
Oh! Oh my god. <laughs>
Buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle şöyle. Aa!
Aşağı düştüm.
Ece kurtuldun mu örümcek ağından?
Evet evet.
Şimdi ise teker teker gitmeniz gereken bir yer var.
Yaşasın, aferin sana.
Burası çok tehlikeli. Teker teker geçin.
Teker teker geçiniyor.
Oo.
Tamam, ilk ben geçiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Ay tamam, şimdi şuradan.
Bekliyoruz Ece, bekliyoruz.
Hop.
Ah.
Arkadaşlar geçiyorum.
Arkadaşlar alfabe sırasına göre gidelim Ece'den sonra. Ay. B, Bilge. Bilge gidiyor.
Bir koş geç.
Bilge.
Galiba siyah şeylere değersek buradaki şeyler kapanıyor.
Ay. Tamam şimdi. Aa, Aden varmış. Aden geçme. Neyse İlke sen geç hadi. Geç. Allah. Allah.
Geçin teker teker. İlke sen geç. Sonra Demir geçsin.
Demir. Demir devam et. Devam et. Devam et. İlke geçti. Allah'ım lütfen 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 lütfen. Ölmeyin ölmeyin. Aden geç.
Bir şey diyeceğim, buradaki butonlar harbiden çok zor ya.
Geç Aden. Aden geç. Evet Ece sakın. Efe yapma.
Çabuk olun.
Efe. Gidiyorum arkadaşlar. Oh, gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Troll troll troll.
Ege geç.
Yapmayın. Yapmayın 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 yapmayın.
Ya bunun trollük bir şeyi yok, tamam mı?
Çok tehlikeli arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Aha.
Ege düştü.
Ege nasıl düştü orada ya? Ya şişkoluktan yürüyemiyor artık. Ye ye ye. Nereye kadar? Bak gene düştü.
Ay şuna bak, yine düştü ya.
Aha. Bak al işte.
Ay!
Al. Al işte.
Olamaz. Güneş, Ömer geçin.
Nane yedi.
Güneş gel. Güneş gel. Başarabilirsin inanıyorum. Güneş sen zayıfsın. Baksana çitten bik gibi. Hop hop geldi.
Tamam.
Gel bakalım Ömer. Ömer
Devam
Aham da aham.
gel.
edin.
<laughs> Gene Ege gene geliyor. Yandık. Aha bu sefer tontiş koştu. Aferin sana.
Evet, koş koş. Ay yine düştü.
<laughs> Gene düştü bak.
Ömer gel.
Allah arkadaşlar birbirimizi sakın bırakmayalım tamam mı? Yaşasın. Oo harika.
Tamam geldi. Hadi gelin arkadaşlar.
Devam edelim.
Tamam.
Ece seni takip ediyorum.
Burada boruların üstünden geçmelisiniz.
Borulardan geçeceğiz.
Boruların üstünden mi?
Hadi koşun. Hop
Tamam.
Hayır aşağı düştüm.
hop hop hop. Tamam. Geçmek üzereyim.
Şöyle. Bak bak.
Aa,
Bitirdim.
çok fazla var ya Ece.
Hop.
Ah, çok korkunçtu.
Geldim. Hadi gelin.
Geliyorum arkandayım.
Tamam, şimdi buradan
Gidelim
Geldim Ece.
geçeceğiz.
gidelim gidelim.
Hop. Tamam, buradan buradan.
Of.
Bu telleri ayağınız sakın sıkışmasın.
Evet Ece topuklu ayakkabı giymemişim Allah'tan.
Yukarı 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 yukarı. Ay yukarı
Hoppa.
Aa.
çıkalım.
Mükemmel.
Arkandayım Ece. Ay, kafanla basma bana.
Hop.
Oh.
Arkadaşlar kesin burada yine o adam gelecek.
Hah.
Bakın yine pizzalar var.
Evet geçen.
Gidelim o zaman. Ha?
Aa!
Geliyor.
Geliyor.
Aa buradan geliyor.
Çok korkuyorum.
Aa!
Oh, geçtim.
<laughs> Ben yakalandım.
Geçmeyi başardım.
Ben yakalandım.
Aleyna gel, çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Ece bu sefer başaracağım.
Hadi gel Aleyna gel. Hop arkadaşlar burada boruların üstünden geçeceğiz ama dikkatli olun, aşağı sakın düşmeyin.
Geliyorum kanka merak etme.
Hop geldim.
Tamam Ece. Hop.
Ya burası çok zor.
Oh, çok korkunç.
Burada lazerler Var. Hop.
Of
Hop.
Ana.
of of.
Hop. Ay bacağım acıdı ya.
<gasps> Efe cozurt oldu lazerde.
Yavaş.
Yazık oldu bende çok fena.
Cozurt cozurt. Bir sürü kişi cozurt oldu.
İlkeyle Ömer de gitti. Oo, çok zordu ya.
Tontiş tontiş Ege. Hop, hop, tamam bu sefer zort olmadı. Ay arkadaşlar tamam bekle.
Cozurt olmadı. <laughs> Aha.
Aha.
Burada sadece yavaş olun yavaş.
Burada direkt.
Bu iskeletler yukarı gidip bug'a girerse hepiniz burada kalırsınız.
Yavaş tamam tamam yavaş. Ece seni bekliyoruz. Heh. Ece gel.
Yavaş yavaş.
Yevye burada.
Arkadaşlar bu iskeletler baga girerse hepimiz burada kalmışız. Yavaş olun yavaş.
Tamam.
Tamam. Hop.
Aldım Yevye'yi Ece.
Aldım. Hop.
Tamam.
Şimdi
Açtın mı Ece?
açtım. Of.
Çok zor, çok ağırdı.
Tamam gelin arkadaşlar.
Ben de açayım.
Basıyorum düğmeye, bastım.
Tamam.
Aha.
Oh Ece.
Üst kata çıkıyoruz.
Buradan kurtulabilecek miyiz sence? Ha?
Bilmiyorum Aleyna. İnşallah kurtulabiliriz. Bu asansörden de çok korkuyorum.
İnşallah.
Neresini tutabileceğim ki buranın?
Ece gacır gucur titir titir titriyor ya.
Şöyle şöyle.
Hiç sevmem asansörde titre titre gitmeyi.
Evet ya asansörde kalacağız.
Öyle ben de ben de.
Hop. Hemen at.
Ah, o neydi be?
Olamaz. Aleyna şuna bak. Kalk. Koş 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 koş.
Aa, geçtim.
Dur.
Oh geçtim.
Yakınlaş.
Yakınlaş geç.
Koş.
Oh, ah!
Go go go.
Aleyna kafa.
Ece.
Kafa koptu.
Oo, deyince hemen ölüyor. Hayır.
Evet.
Dememek lazım. Ay çok yaklaşayım ha şöyle.
Hadi çabuk olun. Gelin Bilge Orçun gelin gidelim.
Hop, geçtim.
Ay arkadaş.
Geliyorum. Ya niye geçemiyorum son anda?
Burada ne böyle? Ya burada da çok fazla var.
<laughs> Ne?
Şuna bakın.
Ece bizi bekleyin. Burada kaldık biz, bizi bekleyin.
Ben bekliyorum.
Bekliyoruz zaten. Aleyna gelin. Heh. Hayır arkadaşlar. Tam ayarlamanız lazım. Tam aşağı gelecek. Tam üste çıktığında.
Geçtim. Evet ayarladım. Geçtim. Geçtim. Oh, oh kurtuldum.
Hadi arkadaşlar.
Burada ne var Ece?
Orayı ben gösterdim.
Oo.
Öyle şeyler var. Gelin arkadaşlar.
Üf.
Ege de geldi.
Gidelim.
Aleyna diğer arkadaşları da bekleyelim.
Gidelim. Gelir onlar. Onlar çok hızlılar zaten. Gel.
Aleyna yavaş ol. Hop.
Ece ben zaten geçemiyorum, merak etme.
Hop.
Hop.
Allah.
Ya hayır ya, buraya düştüm ya.
Aşağıya dikkat edin. Hop. Tamam. Aa!
Hayır. <coughs> Boğazım koptu. <laughs>
Ay. Oo! Burada bir sürü üstümüze bir şeyler geliyor.
Ah çok zor. Efe'nin de ölüsünü gördüm.
Of ya.
<laughs> Çok zor burası.
Geçtim. Ay, Onur'un kafası mıydı ya?
Hop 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 hop. İşte
Ya!
Geçebilir.
bu.
Hayır. İyice zıplaman lazım Aleyna.
Oradan nasıl çıktım ya?
En sona gidip.
Tamam bu sefer yapacağım.
Arkadaşlar hadi hadi hadi. İlke gel gel gel. Aa, sonunda düştü.
Ya. Böyle bir şey yok.
Koca göbekli Ege acele etme.
Ya. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Ay Ege yine yere düştü. Böyle bir şey olamaz ya.
Kaç kişi burada düşecek ya?
Hadi iki düşme de.
Ya şansıma şeyler geldi ya. Ay.
Bravo.
Ece sen git, ben gelirim.
<laughs> Ege beni ittireceğim diye aşağı düştü.
<laughs>
Gelin gelin gelin. Burada ne var? Ziyarette. Ay arkadaşlar galiba aşağı atlayacağız.
Ya buradan nasıl düşerim ya? Of, çok sinir oldum. Of, geçemedim.
Aa yandım. Ne?
Hoppa.
Yanınca baştan başlatıyor.
What?
Demek ki yanmayacakmışsın.
Ya hayır ya.
Şöyle.
Ta nereden başladın Ece?
Arkadaşlar orada sakın ölmeyin. En baştan. Aha asansör orada. Ya çok korkuyorum. Bu ne böyle? Çok korkuyorum. Hayır. Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Ya nasıl düşüyorum buradan ya?
Olamaz. Tabut gibi. Heh, tamam.
Ya
Hop.
Şuna ilerledim.
burada kaldım ben.
Şöyle. Aleyna çok korkunç burası.
Geçeceğim.
Aşağısı lav dolu.
Neredesiniz siz ya?
Geliyorum.
Lav akıyor.
Geliyorum.
Hop. Gelin gelin.
Ah geçtim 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 Ece, yetişiyorum, geçtim.
Gelin. Tamam. Burası lav dolu ya.
Oh, lavlara geldim.
Çok fazla lav var. Şuna bakın.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar merhabalar.
Ece bu adam neden bizi lavalara getirdi? Ha?
Aleyna bu adam bizim buradan kaçmamızı istiyor galiba ama direkt bıraksa olmaz mıydı zaten? Of.
Of, çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak.
Buraya yumurta kırsan yumurta pişer ya. Ay.
Ece bırak yumurtayı, her şey pişer yani.
Harbi.
Evet burada et bile pişer yani.
Allah ya ben geçemiyorum ya.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar çıkış burası.
Buldun mu?
Aleyna çabuk gelin. Çıkış burası.
Ece. Ege şişman olduğu için zıplayamıyor.
Ne? Gelin çabuk.
Evet. Ya Demir senin yüzünden düştüm ya. <laughs>
Arkadaşlar çabuk.
Geliyoruz Ece, merak etme, sen çık, biz arkandayız.
Aha demir geldi. Tamam tamam tamam. Hop şöyle. Tamam çabuk Aleyna çabuk.
Ve yandılar.
Geldim geldim geldim.
Ege tam köşesinde zıpla.
Evet tam köşesinde zıpla.
Evet. Evet.
Ve... What?
Ya bir çocuk düşmeden gider ya. Hop hop.
Hadi git Ece.
Ya Ege. Hop.
Hadi gidin.
Ay.
Gel, gel.
Arkadaşlar çıkış burası.
Oh. Oh sonunda ulaştık.
İşte bu.
Allah'ım sonunda, Allah'ım sana çok şükür. Allah'ım sana çok şükür kurtulduk.
Çok şükür.
Hep Ege'nin yüzünden. Hep Ege'nin yüzünden. Bir daha onu takip
İşte bu, ormana
Evet Ege senin yüzünden
etmeyeceğim.
artık koşarak gidebiliriz.
buraya girdik ya.
Hadi eve gidelim. Oh be arkadaşlar.
What?
Ha?
Ne oldu ya? Ne oluyor ya?
Arkadaşlar yine geliyor şu canavara benzeyen şey.
Anam bu pizzacı bizi burada da kovalıyor. Ah!
Ay!
Ece.
Aa!
Aa!
Seni takip ediyordum, önüme çıktı ya. Seni takip ederken önüme çıktı.
Yardım
<laughs>
Ve kaçtım.
edin.
Yeah.
Help me.
Buranın üstünden hop hop. Bitti. Kaçtım. Yes be, yes be, yes be. Hemen buradan speed.
Çok fena kovalıyor.
Hop, speed jump.
Merhabalar, merhabalar.
Çok fena kovalıyor. Ay atladım.
Aleyna kaçabilirsiniz.
Oh. Ay başardım Allah'ım.
Yes be.
Başardım. Oh çok şükür Allah'ım.
Yes.
Nerede o Ege? Nerede o Ege? O bitirsin onu, ben ne yapacağım onu?
Ege seni var ya bitireceğiz Ege. Senin yüzünden buralara geldik zaten. Her şey senin yüzünden de.
Şu boğazını bir tutamadın Ege. Allah'ım ya.
Ege gerçekten bazen açlıktan yani çok değişik şeylere bürünüyorsun ya.
Vallahi ya. Allah Allah. Ece neredesin?
Buradayım arkadaşlar. Ay Ege'ye ders verin diyorsanız yorumlara yazın. Bence Ege'ye böyle bir kışkırtma gelsin. Ege'yi zayıflatalım falan ya arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz ya. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar.
Bence de.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.